Masal, bu odayı kim yaptı böyle kızım? Bu kadar pis bir oda olamaz ya. Bu kadar dağınık bir oda olamaz ya.
Ama ben yapmadım ki.
Nasıl sen yapmadın? Of Masal ya. Şu odayı bir... Ah!
Işıklar kapandı.
Elektrikler gitti. Yoksa var ya ne olurdu ha?
Üflersek gider değil mi?
Ha?
Üflersek de gider.
Üflemeyeceksin. Niye üfleyeceksin? Masal, camdan ses geliyor.
Evet.
Gel şu...
Çok korkuyorum bakmaya camdan.
Ya kızım camdan bakalım. Korkma, ben yanındayım, tamam. Şu camdan bakalım. Masal, aşağıdakine bak.
Baba, bu da dev gibi bir şey var. Çok korkunç, ürkütücü.
Masal. Çok korkunç bu. Kaçalım. Evden kaçalım hadi. Kaçalım.
Baba, biz gördük.
Heh, kafasını kaldırdı, bizi gördü. Kaç. Yatağın yanına saklanmalıyız. Yatağın yanına saklanalım. Koş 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 koş. Masal, Masal yatağın buraya saklan yatağın. Yatağın burada saklanalım. Elektrikler de geldi sonunda ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Biz bunları hala niye yakık tutuyoruz ki? Söndürelim.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim sana. Cartoon Cat, tamam mı? Bizim evimize girmiş olabilir.
Evet.
Evimizin bir odasında olmuş olabilir. Demin dışarıdaydı. Bahçedeydi, gördün. Bahçeden girmiş olabilir bir yere.
Evet.
Sence nereye girmiştir? Bakalım eve.
Benim arka bahçede balkonda olabilir. Balkonda.
Balkonda mı olabilir? Bakalım balkon.
Tamam gel biz bunları koyalım gelelim hemen.
Hadi gidelim bakalım balkon. Masal, senin odanda yok. Ama bak senin odanı sen dağıtmadın değil mi bu kadar? Aa, biraz önce burada.
Evet.
Biraz önce burada bu normal duruyordu.
Evet.
Birileri ısırmış. Cartoon Cat mi ısırmış acaba? Hih. Masal, bir şey söyleyeyim mi? Bunu bulmamız lazım. Nereye saklandı, nereye şey yaptı bulmamız lazım. Demek ki böyle meyvelerden hoşlanıyor.
İğrenç.
Meyve getirelim, meyveyle kilitleyelim onu buraya.
Ne olur.
Hadi gel. Ona böyle bir tane domates koydum, erik koydum.
Domates var, sevmez mi?
Belki sever, bilmiyorum. Havuç koydum. Hepsini koydum, salata koydum.
Benim en sevdiğim havuç bu arada.
Gel koyalım bakalım gelecek mi? Hadi. Buraya koyalım. Buraya onu kilitleyelim, olur mu?
Şöyle yapalım mı? Buraya koyalım, oradan bakalım.
Bence. Hadi gel bakalım. Koş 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 koş. Acaba yiyecek mi Masal yemekleri? Bak geliyor geliyor geliyor.
Bilmiyorum.
Şşş.
O Masal geliyor geliyor, bak bak bak. Ses çıkarma, ses çıkarma, ses çıkarma. Masal geldi geldi geldi, ses çıkarma. Kapat kapat, kilidi vur şimdi. Kilidi vur, kilidi vur, kilidi vur bas. Bırakma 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 bırakma. Bırakma, yakaladık yakaladık. Yakaladık onu. Yakaladık onu. İçeride şu anda. Masal poşetle mi atacağız onu? Masal.
Size.
Masal küçüldü. Aa aa aa. Yakala yakala. Aa, küçüldü gitti yine ya.